Aksu T V ekranlarından merhabalar, iyi akşamlar sayın seyirciler. Haber Ötesi'ne hoş geldiniz.
Murat Eğridağ'ın sunumuyla her pazartesi akşam ekranlarınıza gelen Haber Ötesi'nin bu haftaki konuğu Andırın Belediye Başkanı Ahmet Doğan oldu.
üç yıla yakın bir süre oldu göreve gelmemize bu yana. Vatandaşlarımızın iki bin on dokuz otuz bir Mart seçimlerinde büyük bir teveccühle bizi bu göreve seçtiler.
Kahramanmaraş Andırın ilçesi sosyal yaşam alanlarının da ele alındığı programda Başkan Doğan ilçe ekonomisini genel olarak altyapısının nelerin oluşturduğunu ele aldı.
iki bin beş yüz rakımına kadar e, devam eden Torosların eteğine kurulu bir ilçe ve e, halkımızın da dörtte üçü kırsalda yaşıyor. Andırın e, coğrafyasıyla, her türlü orman ürünlerinin güzel ormanlarıyla, kanyonlarıyla, şelaleleri, akarsuları ve tarihi kaleleriyle gerçekten bir tabiat parkı, milli park hüviyetinde olan bir yer. Biz de e, bu doğal zenginliklerimizi turizme kazandırmak istiyoruz. İlçemizin e, sanayisi yok, tarım alanları da çok sınırlı.
Evet.
E, yaptığımız projeksiyonda e, ilçemizin ekonomik olarak, ekonomik olarak gelişmesi açısından önemli ve stratejik e, sektörün doğa ve tur, kültür turizmi olduğu e, kanaatine vardık. Ve bu e, doğa ve kültür turizmini geliştirmek için çalışmalarımıza e, hız verdik.
Evet başkanım.
Programda Başkan Doğan, kırsal ve merkez mahallelerde yapılan çalışmalardan ve yatırımlardan bahsetti.
Şu an için ilçemizde e, yol olmayan, araç varmayan bir hane yoktur. Yeterince su var. İnşallah bu yıl içerisinde sekiz milyonluk bir yatırımla e, Akifiye ishalatı yenilenecek ve oradaki fazla su hatta verilerek ilçemizin kısa vadeli içme suyu, ilçe merkezinin kısa vadeli içme suyu sorunu çözülecektir. İnşallah iki bin yirmi iki yılında ilçemizde içme suyu sorunu kalmayacak diyebiliriz. Doğalgazın yaygınlaşmasıyla ve imar planlarımızın genişlemesiyle inşallah yeni konutlar oluşturacağız. Ve dışarıya, kışın dışarıya giden insanlarımız yaz ayları, kış aylarında da e, ilçemize kalacaklar ve devamlı oturacaklar. Bu şekilde ilçemizin nüfusunun da artacağını ve e, daha da gelişeceğine inanıyoruz.
İlçe ekonomisi için de tabii çok önemli.
Önemli katkı sunacak tabii esnafımızlar, esnaflarımıza da büyük katkı olacak.
Onların
Şehirler içinde yaşayan insanlarla bir anlam ifade ediyor. E, asıl olan o şehirde yaşayan insanların mutlu olması, huzurlu olması, manevi ve moral değerler açısından yüksek bir moral ve motivasyon içerisinde olmaları gerekiyor.
tabii.
Bunu da sosyal kültürel faaliyetlerle artırabiliriz.